Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün İstanbul'dayız. İstanbul'da Sarayburnu denilen yerin biraz uç kısmındayız. Şu an gemiler geziyor. Ve tur gemilerini görüyorsunuz. Ve TCG ANADOLU gemimizin, devletimizin yapmış olduğu TCG ANADOLU gemisini de burada görüyorsunuz. Ne kadar büyük olduğunu görüyorsunuz. 6'dan sonra geldiğim için maalesef içini gezme imkanım olmadı. Şöyle büyüklüğünü size göstereyim. Bir bu gemiye bakın. Bir şu gemiye bakın. Bir de bu askeri savaş gemimizin büyüklüğüne bakın. TCG ANADOLU gemisi. Gerçekten muhteşem bir şey ya. Devletimizin bunu yapmış olduğundan dolayı gururlanmamak elde değil. Keşke imkanım olsaydı, erken gelebilseydim de içini gezme imkanım olsaydı. Karşıda Galata Kulesi. Gerçekten muhteşem. İstanbul'dan farklı videolarla karşınızda olacağız inşallah. Görüşmek dileğiyle.